Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, konuya geçmeden önce içimden gelen birkaç cümleyi sizinle paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda kulağıma gelen bazı şeyler var. Özellikle aynı alanda bulunduğumuz bazı kişiler. Kendi takipçilerine beni hedef gösterip üzerime gelmeleri için açıkça yönlendirmeler yapıyormuş. Hani açık açık gidin şuna yazın der gibi. Ve evet, gelen mesajlardan, yorumlardan bunu net bir şekilde de görebiliyorum. Ama inanın bana bu benim için zerre kadar sorun değil. Çünkü ben yolumu bilen bir insanım arkadaşlar. Büyüklerin dediği gibi bir köpeğin ağzıyla deniz derya necis olmaz. Ben bu sözü kulağıma küpe yapalı çok oldu. Şunu da söyleyeyim, beni seven, bana gönülden bağlanmış dostlarım, kardeşlerim, hocam istersen biz cevap verelim, onları susturalım diyor. Ama asla buna müsaade etmem. Çünkü ben hiçbir zaman özellikle de kıymetli takipçilerimi böyle bir şeyin içine sokmam. Benim yolum başkasının karanlığıyla savaşmak değil, kendi ışığımla yürümek. Benim cevabım yaptığım iştir, öngörülerimdir, videolarımdır. Kayıtlı her şey orada duruyor. Kim ne demiş, ne zaman demiş, kim neyi benden sonra tekrarlamış, hepsi ortada. Merak eden baksın tarihlere, izlesin videolara. Gerçeği görmek isteyenler için her şey gün gibi açık. Ama üzülerek görüyorum ki bazı insanlar kendi fikirlerini kullanamayacak kadar bağımlı hale gelmiş. Koca koca insanlar hayatında beni ne görmüş, ne tanımış, ne de bir cümlemi anlamış insanlar. Sadece birilerinin lafıyla yönlendirilmesiyle bana saçma sapan sözler yazıyor. Ne için? Kendi varlığını başkasının gölgesinde sürdürebilmek için. Ama kap neyle doluysa dışına da o sızar. İçinde sevgi olan sevgiyle yaklaşır. İçinde nefret olan kin kusar. Bunu unutmasınlar. Ben burada çıkıp bana şöyle dediler, böyle söylediler, çok mağdurum, ne olur siz de cevap verin diyecek biri değilim. Ben hiç kimseye acziyet göstererek yol almadım. Almayı da düşünmem. Benim tüm öngörülerim burada. Kanalımda duruyor. Nokta atışı yaptığım her şey zamanında yayınlanmış, kayda girmiş. Sonra dönüp benim söylediklerimi kendi öngörüsü gibi sunanlara bir bakın. Yayın tarihine bakın. Ben bunu demiştim diyen varsa ona sorun. Nerede söyledin? Kayıt nerede? Belge nerede? Benim derdim ne yarış ne kıyas. Ben sadece doğruyu, hakikati anlatmak istiyorum. Sorgulayan insanlar bunu görüyor zaten. Diğerleri de kimin ne olduğunu zamanla anlayacak. Çünkü hakikat er ya da geç kendini gösterir. İnsan anlamadığı şeyleri yargılayarak rahatlamaya çalışan bir varlıktır. Kimi övgü duymazsa düşman ilan eder.
Kimi de duyduğu her cümlede kendi korkularını görür. Oysa hakikat alkışa da küfre de ihtiyaç duymaz. Ben burada hakikati anlatıyorum. Taraf değilim. Çünkü gökyüzünün bir tarafı olmaz. Fanatizm zihnin tembelliğidir. Her şeyi siyah ve beyaz zannedenler gökyüzündeki binlerce tonu nasıl fark etsinler? Ben griyi anlatıyorum çünkü gerçek orada gizli. Şayet taraf arıyorsan bu kanalda değil, kendi ön yargılarında aramalısın. Çünkü bazı zihinler gerçeği değil, sadece kendi haklılığını duymak ister. İşte ben orada susuyorum. Ayrıca sevgili dostlar, sizlere güzel bir haberim var. Kitabımın ikinci baskısı çıktı. Nedir bu kitap diye soranlar oluyor. Şimdi lütfen dikkatle dinleyin. Ben astroloji alanına adım attığım ilk günden beri bu alanın sadece fallarla, yüzeysel yorumlarla değil, çok güçlü bir ilim, çok sağlam bir matematik olduğunu ispat etmeye çalışıyorum. Bu iddiamı sadece sözde değil, yıllardır yaptığım araştırmalarla, öngörülerimle ve yazdıklarımla ortaya koyuyorum. Bugün dünyada kişilik tanıma konusunda bilimsel düzeyde kabul görmüş tek teknik var. Enneagram, Avrupa'da birçok üniversitede eğitim verilen, psikolojiyle birebir entegre bir sistem. Ben sadece bu sistemle yetinmedim. Çok geniş bir araştırma yaptım. Astrolojinin dışında insanları anlatan tüm kaynaklara daldım. Özellikle İslami metinler üzerinde yoğunlaştım. Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerinden çok faydalandım. Ve sevgili dostum fizyonomist Yakup Oktay'ın aklın işleyiş sistemine dair ortaya koyduğu eşsiz bilgilerle astrolojiyi bir araya getirdim. İşte bu noktada çok çarpıcı bir şey fark ettim. Astrolojik doğum haritası içinde Enneagram'a benzer ama ondan çok daha derin çalışan bir sistem var. Ben bu sistemi geliştirdim. Adını Dodegram tekniği koydum. Bu teknik sadece kişilik tahlili yapmakta kalmıyor. Aynı zamanda kişinin yaşamındaki kırılmaları, davranış kalıplarını, potansiyellerini ve hatta nefs yapısını bile net şekilde gösteriyor. Ve öyle bir sistem ki hata yapmıyor. Bu tekniği birçok klinik psikoloğa, eğitimci ve konunun uzmanlarına sundum. Hepimiz aynı sonuca vardık. Bu sistem çalışıyor ve çok güçlü. Bu nedenle bu çalışmayı kitaplaştırdım arkadaşlar. Aklın Çalışma Sistemi ve Dodegram Tekniği. Kaç sayfa arkadaşlar? 300, bir saniye. 357 sayfa. Ve şu an astroloji dünyasına sunduğum en kapsamlı ve derin eserlerden biri. Bu kitapla birlikte astrolojinin İnsanı tanımada ne kadar büyük bir rehber olduğunu bir kez daha gördük. Ve bitmedi. Hala bu sistem üzerinde çalışmaya devam ediyorum. Amacım açık. Astrolojinin Türkiye'de ve dünyada hak ettiği bilimsel değerlere kavuşması. Yeter artık yani, değil mi? Bu ilim sadece batıdan ithal edilen, Hint kaynaklarına dayanan bir şey gibi gösterilemez. Gerçek bilgi bizim kaynaklarımızda. Astroloji ile İslam düşüncesi buluştuğunda ortaya bambaşka bir hakikat çıkıyor. Bu kitaptan önceki arkadaşlar ilk kitabım ben Mars'ı yayınlamıştım. Orada da Mars gezegeninin karakterimize kattığı şimdiye kadar müfredatta bile alınmamış yönlerini anlattım. Mars'ı sadece savaş ve öfke olarak değil, insanın içindeki mücadele, kararlılık ve nefsi ile yüzleşme süreci olarak ele aldım. Şimdi ise sırada ilahi fren Satürn var. Yani kitabımın ismi, bir sonraki çıkacak olan kitabımın ismi İlahi Fren Satürn. Ve o da yolda Allah'ın izniyle. Tüm çalışmalarımın temelinde bir gerçek var. Astrolojiyi aklın işleyişiyle birleştirdiğinizde doğum haritası artık sadece bir harita değil, bir kader çözümleyici haline geliyor. Ve bu çözümlemenin kaynağı bizim öz kaynaklarımız. İslam'ın ilmi, panteizmden, Hinduizm'den değil. Kitaplarıma ulaşmak isteyen dostlar için bir kolaylık yapıyorum. Aklın Çalışma Sistemi ve Dodegram Tekniği kitabım normalde 350 TL idi. Ben Mars kitabım ise 200 TL idi. Ama daha fazla insana ulaşması için ikisini bir araya getirip bir kampanya yapıyorum arkadaşlar. Kargo dahil fiyatı sadece 450 TL. Talep eden dostlar WhatsApp numaramdan ulaşabilirler. Şimdi asıl konumuz gökyüzüne dönelim ve bir bakalım. Bugün konuşacağımız konu 13 Nisan 2025 tarihinde saat 03:22 civarında gerçekleşecek olan Terazi Burcu Dolunayı. Gökyüzünün bize şimdi ya tamam ya devam dediği çok net ve çok güçlü bir dönem. Ay 23 derece terazide, Güneş 23 derecede Koç'ta karşı karşıya geliyor. Yani bir tarafta benliğin, cesaretin, hayatta kalma içgüdüsü, diğer yanda uyum, denge, ilişkiler ve adalet. Bu ikisi öyle bir çatışıyor ki bir bakmışsın için için patlıyorsun ama suratın gülüyor. Ya da için sevgiyle dolu ama dilin sivri konuşuyor. İşte bu dolunayda herkes kendi içinde bir ben mi, biz mi sınavına çekiliyor. Şimdi gökyüzündeki diğer oyunculara bakalım. Merkür bu dolunay esnasında 28 derece balıkta Akıl karışık, düşünceler sisli. Mantık çalışmıyor, sezgiler ön planda. Venüs 24 derece balıkta ve retro konumda. Eski aşklar geçmişteki kalp kırıklıkları hortlayabilir. Zaten retroda olan Venüs yaralarını fark et, yüzleşmeden iyileşemezsin diyor. Satürn ise 25 derece balıkta ve duygusal yükler ağır. Affetmeyi öğrenmeyen bu dolunayda biraz zorlanacak. Bu üçlü Merkür, Venüs ve Satürn Balık burcunda birbirine çok yakın derecelerde duruyor. Duygusal yüklerin gibi görülüyor resmen. Eski defterler, bastırılmış duygular, yıllar önce edilen laflar hepsi zihne üşüşebilir. Ama unutma, bu bir ceza değil, arınma fırsatı. Mars ise 27 derece yengeçte, duygular ile hareket etmeye zorluyor bizi. Ama öyle mantıklı hareketler bekleme kendinden. Hassasiyet tavan. Bir laf, bir bakış, hop kalp çarpıyor, göz doluyor. Ama güzel bir tarafı var. Mars, Neptün 0 derecedeki Koç ile olumlu açıda. İlham, yaratıcılık, sezgi kapıları sonuna kadar açık. Bir dua, bir şarkı, bir rüya hayatın şifrelerini çözebilir. Jüpiter 17 derece ikizlerde. 18 derece, yani 17 derece 59 dakika falan ikizlerde. Zihin hızlanıyor, bilgi yağıyor ama bu bilgiyle ne yapacağını bilirsen kazanırsın. Çünkü Jüpiter 3 derecedeki Plüto'ya, Kova'daki Plüto'ya bir karede. Bilgi bir güçtür ama aynı zamanda testtir bu dolunayda. Gücün bilgide mi yoksa bilgiyi nasıl kullandığında mı olduğunu sorgulatan bir etki var. Uranüs 25 derece Boğa'da durağan, ani kararlar, beklenmedik çıkışlar, ani kopuşlar getirebilir. Neptün Koç'a yeni geçmiş 0 derecede. Daha önce cesaret edemediğimiz hayalleri şimdi harekete geçirme zamanı. Plüto 3 derece Kova'da. Büyük sistem değişikliklerini fısıldıyor. Ama o fısıltı bu dolunayda kulağımıza bağırıyor gibi olacak. Kuzey ay düğümü 27 derece balıkta ruhsal olarak teslimiyet temasını öne çıkarırken Lilith 1 derece akrepte bastırdığımız karanlık tarafımızla yüzleşmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Bu dolunay içsel pusulamızı şaşırtabilir. Ama aynı zamanda rotamızı yeniden çizmek için büyük bir fırsat sunuyor. Her şey karışık gibi görünse de bu göksel kurgu aslında bize diyor ki sakladığın ne varsa çıkart, korktuğun ne varsa bas üstüne. Çünkü değişim sen hazırsan gelir. Şimdi bu dolunay burçları nasıl etkileyecek arkadaşlar? Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burçları bu dolunayda tam anlamıyla size ilişki sınavı yapmaya geliyor. Ay 23 derece terazide sizin tam karşıt burcunuzda yer alıyor. Yani ilişki evinizde Güneş'te 23 derecede Koç'ta olduğuna göre hem kendinize çekiliyorsunuz hem de karşınızdakinden beklentiniz artıyor. Eş, partner, ortak kim varsa hayatınızda onunla olan denge test edilecek. Ben ne istiyorum ama karşımda kim var sorusunu net şekilde soracaksınız. Özellikle Venüs 24 derece balıkta retrodayken geçmişteki bir ilişki gölgesi çıkıp gelebilir. Bu dolunayda iş hayatında da yaratıcı fikirler akabilir. Özellikle Mars 27 derece yengeçte olduğu için aileden, geçmişten gelen duygusal baskılar bazı kararları zorlaştırabilir. İletişimde çok dikkatli olun. Duygusal patlamalar ani tepkilere neden olabilir. Bu dönemde sessiz kalmak değil, doğru zamanda konuşmak önemli. Boğa burcu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Boğa burcu günlük hayatın düzeni deyince sizden iyisi yok. Ama bu dolunay Uranüs 25 derece Boğa'da. Durağan şekilde size şimdi sistemi bozuyorum diyor. Günlük temponuz, sağlıkla ilgili alışkanlıklarınız ya da iş düzeniniz hiç beklemediğiniz şekilde değişebilir. Ay 24 derece terazide ve 6. evinizde parlayacak. Yani iş arkadaşlarıyla olan ilişkiler, hizmet alanınız, sorumluluklarınız net bir şekilde görünüyor hale gelecek. Belki de bugüne kadar sessiz kaldığınız bazı adaletsizliklere yeter diyeceksiniz. Bu dolunay aynı zamanda aşk hayatınızda da sürprizler getirebilir. Çünkü Venüs balıkta retroda ve Jüpiter 17 derece ikizlerde finansal konulara işaret ediyor. Aşkla paranın birbirine karıştığı bir döneme girebilirsiniz. Her duyguya hemen bağlanmayın. Önce o duygunun kaynağını anlamaya çalışın. İkizler Burcu'yla devam ediyoruz. İkizler Burcu bu dolunay sizin için sahne zamanı gibi. Ay 24 derece terazide 5. evinize düşüyor. Yani yaratıcılık, aşk, çocuklar, hobiler, sahne hepsiyle ilgili önemli aydınlanma yaşanacak. Jüpiter sizin burcunuzda 17 derecede ilerliyor. Zihinsel genişleme, yeni fikirler, bol bol konuşma enerjisi getirse de Plüto 3 derece Kova'da kare yaparak bu genişlemeyi dengeye çağırıyor. Her öğrendiğinizi anlatmak, her fikri paylaşmak zorunda değilsiniz. Özellikle aşkta kalbiniz hızla çarpabilir. Ama Plüto o kalbin içinde neyin gerçek, neyin takıntı olduğunu size gösterecek. Kendinizi ifade ederken dikkatli olun. Çünkü bu dolunayda söylediğiniz bir söz bir ilişkiyi başlatabilir veya bitirebilir de. Yengeç burçlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yengeç burçları Mars 27 derece sizin burcunuzda ve bu sizi duygusal olarak epey ateşli yapıyor. Yani öyle bir dönem ki kalbinizle hareket edeceksiniz ama o kalp mantığı Ezip geçmesin. Ay terazide 4. evinizde dolunay yaparken ailevi meseleler, ev hayatı, köklerle ilgili konular gündeme oturuyor. Belki evle ilgili bir karar, belki de ailede bir yüzleşme sizi bekliyor olabilir. Mars Neptün'le üçgen açı yapıyor ve yani rüyalar, sezgiler, yaratıcı ilhamlar çok güçlü. Bu dönemde içinizden geçen şeylere dikkat edin çünkü rehberlik alıyor olabilirsiniz. Ama duygusal hassasiyet de çok yüksek. Yani bir lafla yıkılabilir, bir bakışta da şifa bulabilirsiniz. Ve Aslan Burcu'yla devam ediyoruz. İletişim evinizdeki bu dolunay adeta dilini tut ama doğru yerde konuş diyor size. Ay 23 derece terazide. 3. evinize düşüyor. Kardeşler, yakın çevre, kısa yolculuklar, sosyal medya hepsi gündemde. Güneş de Koç'ta sizi zaten biraz yüksek enerjiyle sokarken Venüs ve Merkür'ün balıktaki konumu zihni duygusal yapıyor. Duygular kelimelere sığmaz hale gelebilir. Plüton'un kovadaki etkisi ise partnerinizin veya ortaklarınızla ilgili güç savaşlarını tetikleyebilir. Bu süreçte kelimelerin büyüsüne fazla kapılmayın. Ne söylediğiniz kadar nasıl söylediğiniz de önemli. Aşkta ise ani gelen bir mesaj ya da geçmişten gelen biri sizi şaşırtabilir. Ve Başak Burcu ile devam ediyoruz. Başak Burcu para meseleleri bu dolunayda gündeminize oturuyor. Ay terazide ikinci evinizde ve maddi güvenliğinizle ilgili önemli bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Harcamalar, gelir gider dengesi, sahip olduklarınız ve sahip sandıklarınız hepsi sorgulanacak. Venüs balıkta retroda olduğundan geçmiş bir ilişkiyle bağlantılı para konusu yeniden açılabilir. Belki eski bir borç, belki de değer verdiğiniz ama karşılığını alamadığınız bir ilişki. Jüpiter'in ikizlerde olması kariyerle ilgili fırsatlar getirebilir. Ama Plüton'un kare etkisi bu fırsatlara ulaşmak için güçlü bir dönüşüm gerektiğini gösteriyor. Bu süreçte kendinizi değersiz hissettiren her şeyden uzaklaşmanız gerekiyor. Gerçek değerinizi fark ettiğinizde her şey değişecek. Terazi burcuyla devam ediyoruz. Bu dolunay tam da sizin burcunuzda ve 23 derecede gerçekleşiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Kendinizle ilgili her şey ama her şey göz önüne çıkacak. Kimliğiniz, duruşunuz, ilişkilere verdiğiniz anlam, nasıl göründüğünüz, nasıl algılandığınız hepsi sahnede. Güneş 23 derece Koç'ta karşı cephede dururken ya kendini ortaya koy ya da başkalarının hayatında figüran ol diyor.
Bu dönem kariyerinizle ilgili de yeni bir kapılar açılabilir. Ama bu kalıplardan geçmek için duygusal özgürlük şart. Mars 27 derece yengeçte olduğundan aile baskısı ya da geçmişten gelen alışkanlıklar sizi zorlayabilir. Venüs balıkta 24 derece ve retroda eski bir ilişki gölgesi yeniden düşünmenizi sağlayacak olaylar getirebilir. Ama bu dolunayda ben kimim ve artık neyi kabul etmiyorum sorusuna cevap vermeniz gerekiyor. Bu cevabı verirken cesur olun. Çünkü bu dolunay sizi dönüştürecek ya da tüketmeye devam edecek. Akrep burçlarıyla devam ediyoruz. Akrep burçları sizin için bu dolunay görünmeyeni görür kılacak. Ay terazide 12. evinizde ışıldıyor. Yani bilinçaltınız, bastırdıklarınız, geçmiş acılarınız, gizli düşmanlıklarınız tetiklenebilir. Lilith bir derece sizin burcunuzda. İçsel karanlık dediğimiz şey artık kaçamayacağınız bir aynaya dönüşüyor. Bastırdığınız öfke, kıskançlık arzusu ya da pişmanlık ne varsa yüzeye çıkabilir. Ama korkma, bu gölgeyi tanırsan ışığını daha iyi görürsün. Güneş 23 derecelik Koç'ta sağlığınıza dikkat çekiyor. Bedensel tepkileriniz olabilir. Mars Yengeç'te ve Neptün'le kare açı yapıyor. Bu da duygusal bir ilham kapısı aralıyor. İçinizde doğan şeylere güvenin ama paranoya ile sezgiyi karıştırmayın. Bu dolunay seni ruhsal olarak temizlemeye geliyor. Ama önce yüklerini fark etmeni istiyor. Ve Yay burcuyla devam ediyoruz. Yay burcu bu dolunay sizin sosyal çevreniz, arkadaşlarınız ve hayalleriniz alanında patlıyor. Ay 23 derece terazide 11. evinize düşüyor. Kimlerle yürüdüğünüzü, kimlere tutunduğunuzu sorgulatıyor. Güneş 23 derece Koç'ta aşk evinizde. Jüpiter sizin yöneticiniz olarak 17 derece ikizlerde ilerliyor. Ama Plüto ile kare, dostlukla aşkın iç içe geçtiği bir sürece giriyorsunuz. Belki arkadaş dediğiniz biri size aşık, belki de siz ona. Ama bu dolunayda bazı maskeler düşebilir. Sosyal çevrenizdeki birinden darbe alabilirsiniz. Dikkat! Merkür ve Venüs balıkta ev alanınızı etkiliyor. Aileyle ilişkiler, ev içinde duygusal gerilimler, geçmişe duyulan özlem hepsi yükselebilir. Bu dönemde hayal kurun ama her hayalin peşinden gitmeyin. Ayıklamayı bilin. Oğlak Burcu ile devam ediyoruz. Oğlak Burcu kariyer alanınız bu dolunayın altında net şekilde aydınlanıyor. Ay 23 derece terazide 10. evinizde toplum önünüzdeki kimliğiniz, statünüz, mesleki duruşunuz sorgulanacak. Güneş 23 derecede Koç'ta aile ve ev konularını tetikliyor. İş ve ev arasında sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Plüto 3 derecede sizin ikinci evinizde ve Jüpiter'le karede. Maddi anlamda büyümek istiyorsunuz ama bu büyümenin bedeli olabilir. Belki daha fazla sorumluluk, belki bir şeylerden vazgeçmek.
Mars 27 derecede Yengeç'te ve ilişkilerde pasif agresif tavırlar olabilir. Venüs retro olduğundan iş ortamında eski meseleler yeniden açılabilir. Bu süreçte sakin kalmanız, sabırlı olmanız ve stratejik hareket etmeniz çok önemli. Yani sizi gören çok olacak ama sizi anlayan az olabilir. Kova burcuyla devam ediyoruz. Bu dolunay sizin inançlar, yolculuklar, vizyonlar alanınızda parlıyor. Ay 23 derece terazide, 9. evinizde. Yeni bir bakış açısı, yeni bir öğreti, belki de farklı bir şehir ya da ülke fikri kafanızı kurcalayabilir. Güneş 23 derecede Koç'ta, iletişim evinizde yeni anlaşmalar, yazışmalar, eğitimler gündeme gelebilir. Plüto 3 derecede sizin burcunuzda ve Jüpiter'le kare yapıyor. Bu sizi hem zihinsel olarak büyütüyor hem de biraz zorlayabilir. Her bildiğini herkese anlatma mesajı var gökyüzünde. Satürn balıkta parasal konularda sizi ciddi olmaya zorluyor. Harcamalarınıza dikkat etmezseniz sonra pişman olabilirsiniz. Bu dolunay sizi kim olduğunuzu değil, neye inandığınızı sorgulamaya getiriyor. Ve son burcumuz Balık burcuyla devam ediyoruz. Balık burcu, şimdi geliyoruz ruhun derin sularına. Bu dolunay 8. evinizde gerçekleşiyor. Ay 23 derece terazide. Ortak kazançlar, borçlar, miraslar, duygusal bağlılıklar, tutku ve kriz alanını aydınlatıyor. Güneş 23 derece Koç'ta, ikinci evinizde değer duygunuzu sorgulatıyor. Merkür 28 derecede, Venüs 24 derece ve Satürn 25 derece Balık'ta. Yani sizin burcunuzda. Bu kadar yoğunluk başka burçta olsa çözülebilir ama siz içsel sezginizle ayakta kalırsınız. Venüs retroda aşk hayatında belirsizlik oluşturabilir. Eski sevgililer, kapanmamış hesaplar, çözülmemiş duygular gündeme gelebilir. Mars Yengeç'te yaratıcı projeler için ilham veriyor ama aşırı duygusallık sizi yorabilir. Neptün yeni yeni sizin burcunuzdan çıktı ve Koç'a geçti. Bu da sizi biraz boşlukta hissettirebilir. Ama bu dolunay size diyor ki artık sınırlarını çiz. Kendi değerini başkalarının gözünde arama. Şifa yüzleşmeyle başlar. Evet sevgili dostlar, gökyüzü yine bize fısıldadı. Kimi zaman yüzümüze bir ayna tuttu, kimi zaman içimize bir yol açtı. Bu dolunayda belki susan tarafımız konuşacak. Belki de konuşan tarafımız susacak. Ama ne olursa olsun hepimiz biraz daha kendimize yaklaşacağız. Unutmayın, hayat sadece dışarıda olanlara değil, içimizde verdiğimiz mücadeleyle de şekillenir. Eğer bu gökyüzü sizi biraz yorduysa bilin ki dönüşüm başlamıştır. Bazen kırılmak iyidir. Çünkü ışık tam da o kırıklardan sızar. Gözünüz gökyüzünde olsun, kulağınız kalbinizde olsun. Her zaman olduğu gibi Allah'a emanet olun.